Merhaba kıymetli kalem severler. Yeni bir kalem tanıtımıyla daha huzurlarınızdayız. Şu dikkat dağıtıcı olmasın, tanıtacağımız kalem bu değil. Bu da bir Parker, Parker Woolworth marka bir Parker, e, Parker Safford diye geçiyor. Neyse, uzatmayalım. Güzel bir kalem ama bunu daha çok işaret etmek için e, kullanacağım. E, tanıtacağımız kalem, şuradaki yazı size görünüyor mu bilmiyorum ama biraz zor okunması. Kaweco Sports versiyonlarından birisi. Kaweco Sport on iki ve Kaweco Mat sekiz yüz kırk versiyonları. Ee, Kaweco'nun atası diyebileceğimiz kalemler. Bunlardan önce e, çeşitli sitelerde Kaweco Sport'ların başlangıçları bin dokuz yüz on birlere kadar indirilse de bu kısa boylu kalemlerin aslında başlangıç tarihleri bin dokuz yüz otuz sekizdir. E, Sport Series olarak çıkan Safety penler veya işte, e, Push buton olabilir, belki bir versiyon olması lazım sanki. E, bundan bir önceki altı yüz on ikiler olabilir mi? Onlar da pistonlu gerçi. Neyse. E, yok galiba Safety penler ve Sport Series marka daha uzunca kalemler, esnek uçlu çoğu. Güzel kalemler onlar da, rastlarsanız alın derim onları da ama bulması oldukça zor kalemlerdir. Bunlar da az rastlanan kalemler. Rastlanılsa da sağlamına rastlamak çok mü- mümkün değil. Ben nispeten sağlam bir versiyonuna rastlamıştım ama kalemin başına gelmeyen kalmadı. Biraz anlatırım az sonra. Ee, Kaweco'nun ilk kısa, e, versiyonunu altı yüz on iki modeli bin dokuz yüz otuz sekiz yılında İkinci Dünya Savaşı, e, devam ederken, e, üretiliyor. Böyle deri kılıflarda geliyor. Kahverengi veya siyah deri kılıflarda satılmış zamanında. E, kılıfın üzerinde dediğim gibi şurada biraz belirgin olabilir belki de Kaweco Sport yazıyor. E, ve kılıfa kalemler yerleştirildiğinde ilginç bir şekilde kalemler kolay kolay düşmüyor. Çok ergonomik dikilmiş. Sıkıca yerleşiyor. Bakın şöyle ters çevirdiğimde, sallamazsam tabi, sallarsam belki düşebilir. Ee, güzel bir kılıf. Şu kenarında çok küçük bir yırtık oluşmuş zaman içerisinde. Çok hafif bir şey. Yırtılmaya başlangıç hatta. Bu yıllara kadar yaklaşık kaç yıl oluyor? bin dokuz yüz kırklı yıllardan bugüne kadar e, kaç yıl geçmiş? altmış oradan, yirmi dört de buradan, seksen dört yıllık bir tarihe sahip bir kalemden bahsediyoruz. Kaweco Sport'un atası diyebileceğimiz kalemlerden biri. altı yüz on ikiden sonra çıkan en eski model Bu Kaweco on iki. Geçenlerde yeni bir Kaweco pistonlu sport model çıktı biliyorsunuz. Ee, pek çok yer, sayfada tanıtımı yapılırken işte Kaweco'nun sonunda beklenen pistonlu kalemi geldi gibi şeyler yapılmış, reklamlar yapılmış. Biraz da gayri ihtiyari gülümsedim. Ee, ve koleksiyoncu dede Orçun Bey de geçen bir reklamında şey demiş, daha eski versiyonlar da var yetmişlerde. Ee, yetmişlerden de eski var muhtemelen, Orçun Bey zaten biliyordur. Ee, kırklardan beri Kaweco'nun e, pistonlu kalemleri aslında vardı. Bu da onlardan biri, en eskilerinden biri. En eskisi bin dokuz yüz otuz sekiz, bu da iki yıl sonra çıkan versiyonu. Ben bir mezattan almıştım bunu. Aslında gövde sağlamdı. Fakat uç, e, ucun sökülmesi gerekti pistonu görebilmem için. Pistonu hareket ediyordu ancak e, işte acelecilik, tez canlılıktan ucu sökeyim derken zannederim gövdede de varsa bir çatlak onu genişletmişiz. Bir de ucu çatlattık. Epey bir kötülük ettik kaleme. Ucunu Mehmet Selim Bey tamir etti. E, yerine yenisini koydu. E, eski uç bir tık daha esnekti. E, full flex'ti. Bu da flex diyebileceğimiz, hatta full flex'e yakın bir flex. E, ve gövdede oluşan çatlağı da ta, sağ olsun tamir ederek pistonunu da yeniledi. Kalem şu anda içine mürekkep çekebilecek durumda. E, ve ucu da eski ucunun neredeyse birebir aynısı. E, oldukça güzel bir kalem oldu. Eski ucu da göstereyim hatta. Bunlar çok nadir bulunan, artık ele geçmesi zor olan uçlar. Keşke orijinal ucunu da e, yine muhafaza edebilseydik. Ama bazen uçların başına böyle kazalar geliyor. Burada da görüyorsunuz eski bir e, esnek uç var. Bu tamir edilmesi onun mümkün değil. Yırtıldı çünkü. Ancak e, ne denir işte, satışa gidecek yani. E, hurda uç. Bu ucunda aslında çok büyük değil ama bakın şu ortada Kaweco mührünün orada sağa doğru bir yırtık oluştu. Benim tez canlılığım yüzüne kendime de çok kızdım ama yapacak bir şey yoktu. Artık olan olmuştu. E, bu ucu böyle zarar verdim. Damağı sökeceğim derken, fakat e, ne yazık ki ucun sökülmesi sırasında belki de çatlak var olan gövdedeki çatlak da genişledi. Ee, anladığım kadarıyla o çatlak zaten varmış. Çünkü içinden anlaşılıyor. Neyse. Ee, ama bu versiyonlarda zaten yıllar içerisinde çatlak olmayan versiyonları oldukça az. Ee, zamanla böyle şeyler oluşabiliyor. O yüzden kalem e, kullanılabilirse, pistonu çalışıyorsa şükrediyoruz.
Ve şu anda ben aslında yine de mutluyum. Bu olan olaylar beni bayağı üzmüştü. E, gördüğünüz gibi pistonlu, şu arkadan kör pistonlu, şu arkadaki kapağı çıkarınca pistona ulaşıyorsunuz ve pistonu çevirerek kalemi, amanın mürekkebi hemen dışarı verdi. Şöyle geri içine alalım mürekkebimizi. Böyle de hemen pistonu çalıştı. Aslında içi tam da dolu değildi. Niye böyle oldu? Uç taraftaymış belki bir miktar mürekkep. Böyle biraz mürekkebini alalım. Elimizi boyamayalım. Neyse. Kalemimiz böyle bir kalem. Üzerinde bir insiyal M Alican şeklinde bir insiyal var. Muhtemelen Almanya'dan İkinci Dünya Savaşı yıllarında almış. Çünkü Türkiye'ye geldiğine dair bir kayda rastlamadım. Belki yurt dışından getirtilmiş. Belki de satın alınmış da olabilir. Tam emin değilim. Bunları kanıtlayabilecek bir veri yok elimde. Yanında Kaweco Mat sekiz yüz kırk adını taşıyan e, bir versatil kalemle geliyor. bir on sekiz uçlu. E, ucun görüyorsunuz. Kalemin ucunda şu bölüme bakarsak bazı versatil, eski versatillerde tıpkı şunun gibi bazılarında bulunuyor. Bu şekilde çizgiler kalemin ucunun rahatça işleyebilmesi için kesilmiş çizgiler var. Son derece güzel çalışıyor. Bu kadar yaşına rağmen hala bakın tıkır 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 ucu işletiyor. bir on sekiz uç olduğunu görüyorum. Gözüm bir on sekiz diyor ama bazen bir on dört, bir on gibi uçlarda çıkabiliyor. Bundaki uçla karşılaştırayım. Mesela bir deneyelim. Aynı mı? Evet, aynı aynı. bir on sekiz uç. O yıllarda çokça kullanılan bir uç bu uç. Ve kalemde gayet güzel çalışıyor ama benim için versatiller çok kullanışlı kalemler değil. Çok tercih etmiyorum. Bazen bir desen çizerken falan elimde eski antika versatiller her zaman vardır. Çeşitli kalınlıklarda. Mesela şurada bir Sheaffer, Eversharp'lar var, Handy'ler var, gümüş kaplama, altın kaplama, neyse. Zaman zaman elden de çıkarıyorum onları. Meraklısı varsa bana ulaşabilir. Ee, burada bakın on iki yazıyor. Şurada da yok, otuz iki mi yazıyor? Bakayım. Şimdi bundan da emin olamadım. Bunu da şu anda videoyu çekerken fark ettim. Bir rakam daha varmış üzerinde. otuz sekiz yazıyor sanki. Ee, üzerinde otuz sekiz. Çünkü bu zaten e, kırk versiyonuna çok benzetememiştim ama evet, otuz iki yazıyormuş. Nedir bilmiyorum. Seri numarası mıdır? Ama asıl seri numarası şu bölümde altın e, renginde işlenmiş zaten. sekiz yüz kırk kalemin, Kaweco Mat'ın model ismi. Söküp incelemedim ancak şu tepesi çıkıyor. Ve buradan uç içine dahil ediliyor. Ucu bir silgisi de var mı acaba?
Yok, silgi yok. Ya, belki de şu bölüme takılıyor muydu? Sanmıyorum. Bunlarda uç dışında silgi olduğunu görmedim hiç. Ama tıkır tıkır işleyen çok verimli bir çizim kalemi aslında. Hele de oturuş fena değil ancak benim için biraz kısa. Böyle bir kalem. Ee, ana kalemimize dönersek kalemin gövdesindeki yazılara bakalım. Şöyle odaklayarak. Ne yazık ki çatlağı da göreceksiniz ve bana kızacaksınız. Gördüğünüz gibi kuyruk bölümünde on iki ve E F imgesi yer alıyor. Şu anda takılan uç F gibi. Gövdenin üzerinde yine Kaweco Sport, günümüzdeki yazıya oldukça benzer fontta yazılmış bir Kaweco Sport yazısı var. Üzerinde desenler olması da bu kalem için ayırıcı bir özellik. E, çünkü bin dokuz yüz kırk versiyonunda olan bu çizimler bir de bin dokuz yüz otuz sekiz versiyonunda mevcut. Sonraki versiyonlarda ise e, düz olduğunu görüyoruz kalemin. E, hatta bazı sonraki Kaweco Sport'larda, on altılarda falan değişik uç modelleri de, yarı gizli uç modellerinde e, göreceğiz yetmişlerde. Yani ilk pistonlu Kaweco'lar bunlardır. Günümüzdeki Kaweco ise bunların modern pistonlu versiyonu olacak. Henüz elime geçmedi. Türkiye'ye gelmedi. Bazı arkadaşlar Avrupa'dan getirip denemişler, sağ olsunlar. Onlara da teşekkür ediyorum ama ben e, henüz ulaşamadım o kaleme. Kaweco'ları da açıkçası bu küçük e, plastik Kaweco'ları da sevmem. E, birkaç tane almıştım. Onları elden çıkardım. E, sadece elimde alüminyum veya işte e, pirinç versiyonlar vardı. Alüminyum da çok sevmedim. A L Sport versiyonu vardı. Geçenlerde elden çıkardım. Hatta birkaç gün oldu. E, ve bunlardaki ne diyelim özen, e, hissiyat yeni versiyon plastik kalemlerde bence yok. Tabi bu kişiden kişiye değişir. E, ancak ben elime gelen üç dört tane Kaweco'yu da bir şekilde aldığım ya da e, bir şekilde elime geçen kalemler oluyor. Mezatlardan, şuradan buradan elden çıkardım açıkçası. Sevemedim. Ancak bunlar gerçekten harika kalemler. E, dengeleriyle, uçlarının kalitesiyle, e, pistonlarıyla daha kullanılabilirler bence. Boyut olarak aynı boyuttalar günümüzdeki Kaweco Sport'larla. Yani şu ucu çıkarıp şuraya taktığınızda E, günümüz Kaweco Sportları kadar oluyorlar. Oldukça da büyük bir kalem e, görünümünü edinebiliyorlar biliyorsunuz zaten. E, bunların da şu tepe bölümüne şuranın sökülmesiyle, bakın şu üst bölümden bahsediyorum. Şuraya şöyle açtığınızda açılabiliyor. Çok zorlamayalım. Buraya da bir klips takılabiliyor. Günümüzdeki Kaweco Student'larda yer alan klipslere benzer e, bronz rengi klipler takılıyordu. Fakat bu e, kaleme hiç takılmamış anladığım. Ben de hiç e, yenisini veya eskisini aramak gereği duymadım. E, Kaweco'nun dediğim gibi bu versiyondaki şu nakışlar e, ayırıcı özellikleri otuz sekiz ve kırk versiyonlarını böyle ayırabilirsiniz. E, peki otuz sekiz olduğunu veya kırk olduğunu nasıl anlayacaksınız? on iki yazıyorsa kuyruk bölümünde bin dokuz yüz kırk versiyonudur. altı yüz on iki yazıyorsa bin dokuz yüz otuz sekiz versiyonudur. Her ikisi de pistonludur ve Kaweco'nun e, atası sayabileceğimiz iki modeldir bunlar. E, sağlamlarını bulmak e, ve özellikle kurumamış pistonlusunu bulmak neredeyse imkansız. E, ve tamire girdiğinde de e, enjeksiyonlu piston olduğu için sökülmeleri sırasında sık sık şuradaki çatlaklar gibi çatlaklar da oluşuyor. E, bu da bilginizde olsun. Yani çok eğer e, bu tür riskleri alamayacaksanız kalemleri satın almayın derim. Açıkçası pek sağlamı çıkmıyor. Çatlamamış gövdeli olanı pek çıkmıyor. Kaweco matlarda daha verimli kalemler çıkıyor ancak Kaweco Sport'larda ne yazık ki sağlam versiyonları pek çıkmıyor. Bir de yazım denemesi yapalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Yazım denemesini Kaweco'nun e, yazım denemesini bir Rhodia defterde yapmayı uygun gördüm. Çünkü oldukça ıslak yazımlı ve esnek uçlu bir e, kalem bu kalem. E, o yüzden çok kaliteli bir ka- kağıda ihtiyaç duyuyoruz. E, kalitesiz kağıtlarda da normal bir dolma kalem gibi yazabiliyor. Bakın hatta ilk önce şöyle hiç bastırmadan bir Kaweco Sport yazalım. Yine ıslak yazıyor ama bugün nedense yazı yazarken hatalar yapıyorum. Kaweco Sport on iki. Kaleme neredeyse hiç baskı uygulamasanız bile varyasyonlar oluşturan çok hoş bir ucu var. Yani çok hafif bir baskıyla e, kalem varyasyon üretebilmeye başlıyor. E, bu da ucun kalitesini ve değerini gösteren bir özellik bana göre. Şimdi mesela aynı yazıyı e, esneterek kalemi yazalım. Fine gibi kalemi şu anda ucu. Önceki uç extra fine'dı. Full flex'ti. Bu da full flex. Ancak o sanki biraz daha esnekti bu uca göre. Artık arkasından ağıt yakmayı bırakmam lazım o ucun. İçinde de yanlış hatırlamıyorsam K V Z markasının Midnight mürekkebi var. Kaweco Sports.
on iki yazalım şöyle. Kaweco Sport. Yani kalemin kalitesini zaten ucu gösterir. Kalemin gövdesindeki çatlaklar falan, görseller ill-, illaki beni üzdü ama, e, kalemin yazım kalitesini görüyorsunuz. En değerli yeri ucudur, e, bir kalemin ve gördüğünüz gibi muhteşem yazmaya devam ediyor. Pistonu da çalışıyor. E, daha ne olsun diyorum ben de avunmak adına. Aşağı doğru çizikleri medium'a yakın bir çizgi, çizgi ise iken yana vuruşları sağ veya sol fark etmeksizin ince, extra fine gibi aslında hiç bastırmasanız da kısmi bir varyasyon oluşturmasını sağlayan bir kesim bu uçta. E, bu da ona ayrı bir estetik katıyor. Hiç bastırmasanız da, e, uç güzel yazıyor ve varyasyonluymuş gibi yazıyor. Fakat, e, çok hafif bir baskı uygulasanız da mesela şöyle ne yazalım? Efsane kelimesini yazalım. Çok hafif bastırma, bastırmayla, e, ucun esnemeye başladığını görüyorsunuz. Şöyle bastırdığımda görüyorsunuz üç B'ye kadar şöyle hiç bastırmadan hafif baskı, daha yüksek baskı, daha da yüksek, daha da yüksek. Gördüğünüz gibi bu ucun harika bir varyasyon üretme özelliği mevcut. Şöyle de şu meşhur çizgilerle de bunu gösterebiliriz. Neyse. Kısacası Kaweco Sport'un bu versiyonlarına rastlarsanız almaktan çekinmeyin. Fakat, e, her an tamire gitme durumundan da haberdar olun isterim. E, ne yazık ki kalemlerin sağlamlarını bulmak günden güne zorlaşıyor. Şu Kaweco Mat'ı da kısaca bir göstereyim. Kaweco Mat'lar klasik versatiller. Günümüz versatillerinden tek farkı, e, bir on sekiz kalın uçlara sahip olması ve çizim için daha uygun olmaları. E, özellikle çizim yapan arkadaşlara bu uçları tavsiye ederim. Biraz zor oluyor bulması gerçi artık Kaweco'daki ucu, yani bir on sekiz ucu. Bu geldiği üzerinde olan uç, e, hala o takılı, değiştirmedim. E, Murat Usta'dan aslında daha güzel yazan, daha yumuşak, daha koyu renkli yazan Kaweco Sport Series Kaweco Mat. Buna Kaweco Mat ismini koymuş firma. Kaweco Mat sekiz yüz kırk Mechanical Pencil. Mekanik kalem ya da biz Türkçe daha çok bir alıştığımız ismi kullanalım. Versatil Kalem diyelim. Türkçe konuşalım. Mechanical pencil nedir yani? Ee, çok güzel yazıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Ee, bu kalemi e, takım olmasa belki satmayı düşünürdüm ama e, satamayacağım takım olduğu için. Ama yine de çok güzel bir kalem. Buna da tek rastlarsanız, eğer versatil kalemlere merakınız varsa e, bunu da alabilirsiniz. Böyle deri kılıfında tanıyabileceğiniz bir kalem. Rastlarsanız, tamirine falan razıysanız muhakkak tamir çıkacaktır diye düşünüyorum. Çok nadir e, rastlanabilecek bir şey olur eğer pistonu falan çalışan versiyon olursa. E, o da büyük nasip olur. Zaten onu hiç kaçırmayın. Hemen alın. Kalemin ederi nedir derseniz bence e, böyle bir takım altı bin yedi bin lira bugünkü piyasada iki yüz dolara kadar alınabilir diye düşünüyorum. E, son derece güzel kalemler, ancak daha uyguna bulursanız e, tabii ki alın. E, fakat üstüne alınır mı derseniz açıkçası risklerinden dolayı, kalemin gövdesindeki bu enjeksiyonla e, yapılmış olmasından dolayı pistonun e, oluşacak e, muhtemel arızalardan dolayı çokça tercih etmeyebilirsiniz diye düşünüyorum. O, o kadar ıslak yazıyor ki görüyorsunuz, hafif Rhodia'da bile yayılma yaptı. Acaba şu andaki yazımdan mı kaynaklandı? Evet. Arkaya bile yansıma yapmış. Ama çok e, ıslak yazmak istemiyorsanız çok da bastırmazsınız. Böyle bir kalem neyse. Kaweco Sport on ikiyi sizlere elimden geldiği kadar tanıtmaya çalıştım. Özellikle üç versiyonu tavsiye edeyim. bin dokuz yüz otuz sekiz, bin dokuz yüz kırk ve daha düz gövdeye sahip olan bin dokuz yüz elli üç versiyonu. Bunların ucunda esnek uçlu kalemli, esnek uçlu uçlara rastlamanız daha muhtemeldir. Sonraki yıllarda çıkan yarı gizli uçlu on altılar, işte altı yüz seksenler falan, onlar genellikle çelik uçlu ve sıradan kalemlerdir ama pistonları nedeniyle yine tercih edilebilir ve güzel kalemlerdir. Onları da alabilirsiniz. Ee, günümüz Kaweco'larından çok çok daha iyi kalemler. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.